Mesela me- mesela kız geldi size bir şey söyledi.
Bugün de aldık kardeş.
Sallıyorum dedi ki aa kişisi geldi bana böyle böyle söyledi.
Bugün- O gün bugün.
Hemen inanmamak da lazım. Bir sorgulamak lazım.
Peki bugün herkesin seçtiği yarın geri onu seçti mi?
Fevri hareket etmemek lazım.
Siz hariç tabii, siz üç kişisiniz.
Yarın <laughs> Peki, peki Beliz yarın kimi çağıracak sizce?
Ufukan'ı.
Ya peki üçünüzü de çağırmazsa?
Olabilir.
Sen niye öyle düşünüyorsun?
Ya da çok hayır üçümüz ben
Ya.
Kızın aradığı kriterlere uygun da ondan.
ben şunu düşünüyorum. Ben ben şunu düşünüyorum. Üçümüzden farklı birisini de çağırabilir bu arada.
Savaş hariç herkesi çağırabilir.
Biz bak biz yarın şuraya oturalım, biz hiç yer değiştirmeyeceğiz, oturacağız ya hep kalk çağırmaz bizi kimse zaten ikimizi.
Bir dakika. Şöyle bir soru soracağım.
Aynen aynen.
Yerimize falan şey yapmayalım.
Savaş.
Düşünme ya.
Beliz seni çağırdı yarın.
Ha.
Ne yaparsın?
Tek kurşun ne yaparsın?
Başka ihtimal yok.
Evet.
Hakkını verir
Git git kardeşim git bu saatten sonra.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Yapacak bir şey yok.
Bir dakika.
Güzel soru. Ne yaparsın?
Samimi ve dürüstçe cevap vermek istiyorum.
Evet.
Evet.
Tek seçeneğim var.
Dost oluruz. O kadar. Aşk kesinlikle meç olmayız.
Çok inandırıcı gelmedi.
Çok netim.
Çok inandırıcı gelmedi.
Çok netim.
İnandırıcı gelmedi.
Senden beklemedim cevap.
İhtiyara bugün ikinci darbeyi vurursak daha toparlayamayız.
İnme iner inme. İnme iner.
Sağlık ekibi.
Bir şey söyleyeceğim. Sana niye ihtiyar diyor?
Ne bileyim ya ondan büyümüyor ondan.
Moruk anlamında.
Moruk, ihtiyar.
ne yapıyor?
Moruk,
Moruk biraz şeye kaçıyor ya.
Bu arada senden daha büyük duruyor.
Argo'ya.
Aa doğru.
Ben, evet kızlar öyle dedi biliyor musun?
Harbiden senden daha büyük.
Savaş senden, daha, büyük duruyor dedi.
Sen duruyorsun.
Ya bilmiyorum sen yine de sen bilirsin. Öyle dediler.
Seni şımartmaya çalıştım.
Senin tarzın çok iyi bu arada. Saçları a- acaba siyah mı yapsaydın?
Yok abi boyamam ya.
Bence-
Bence
Söyleyeyim mi? Esmer yapsa.
O üç numara olabilir.
Ay, üç
üç numara
Aa, üç numara yakışır bu arada.
Üç numara olabilir. Yapıyorum zaten.
Bak şeyin tarzı, Barış'ın tarzı yakışır sana.
Bir numara da yaptım. Barış tarzı.
Biraz böyle bırakacaksın. Üstler çok az uzun, yanlar sıfır.
Ya da aynen.
Baskat, baskat.
Bakalım İlerleyen zamanlarda.
İmaj değiştir
İçimizde en şanslı Barış abi.
Belki öyle gelirsen farklı bir karaktermiş gibi.
Çok güzel.
Hiç bir derdin yok.
Çok rahat.
Kalk duş al, sürekli saçını yap, saçım güzel mi? bir şey sür.
Ben kışın kullandım öyle. Çok rahat.
Sallıyorum bir şey unuttun. Al.
Altı yıldır böyle.
Aa geldi.
Geldi.
Görüntüsü geldi.
Geldiler.
Evet.
Beyler.
Ses lütfen.
Kay kay kay.
Bir şeyim yok da ne bileyim ya.
Abi o taraf, o taraf
Oturamıyorum.
Aylayla zamanımı geçirmek bana daha iyi hissettiriyor. Gülüyoruz, eğleniyoruz.
Sen böyle arkadaşlık olarak tercih ediyorsun.
Ya mesela Şura'yla Melis de birbirlerinin esprilerini çok anladıklarını ve birbirlerine çok güldüklerini falan söylediler. Hani siz de çok iyi anlaşıyorsunuz. Bu gruplaşma olmuyor ki bence. Bilmiyorum ben
Ama canım bugün burada dedi ya, evet gruplaşırım, canım ne isterse onu yaparım, burası kısmetse olur, evet grup istiyorum dedi.
insanlarla- Ya okey, o birebir de kullanılmış bir laf, seni sinir etmek için ya da ne bileyim ben, yükseldiğiniz için söylemiş
Aynen bu cümleyi kurdu. Ya orada mesela yap- yapabilirim.
Bir saniye Buket konuşuyor.
Ya yükseldiğiniz için ya da ne bileyim birebir de olay alevlendiği için söylemiş olabilir ama benim açımdan böyle bir şey yok.
Yok, burada alevlenmemiştik bu arada.
ve Bu insanlarla olmak beni daha iyi.
Lafını söyledi, yukarı çıktı.
Ya ben suyla da konuşup oturuyorum. Ve o da- Ya evet bak o sorun değil zaten.
Evet biz seninle de oturuyoruz.
Bu sefer de gruplaşmış olmuyoruz bence. Yani aile bana gelip bir şey söylemiyor. Söylese çıkar zaten.
Peki. Melek bir şey söylüyordu.
Ee, ben- Evet evet.
Geçtiyse devam edelim. Peki.
Ben bir şey değinmek istiyorum bu arada.
So, evet.
Ayla az önce dedi ki e, program başlamadan önce ikisinin arasında bir çatışma olduğunda bizim de Şura'yla desteklediğimizi söyledi. Okey, burada sana katılıyorum, orada sana de, seni destekledik. Ama programın ilk günü biz Belis'le yakın olduğumuzda ben Belis'e zaten bunu dile getirdim.
Evet.
Konuyu dile getirmedim ama dedim ki ben senden ilk önce böyle böyle bir vibe almıştım. Negatif enerji almıştım.
Egolusun zannettim dedi.
Evet. Bunu ben dile getirdim zaten. Biz bu konuyu aramızda hallettik yani.
Hiç göründüğün gibi değilmişsin dedi.
Ben Ne güzel
Bu arada şunu, Öykü Hanım şunu da söyleyebilir miyim?
Haberin olsun.
Ya kuliste bizim ağzımızdan iş almak için hemen o konuyu direkt biz soyunuyoruz. Direkt e, tartıştığı konuyu açıyor.
Dolduruyor işte, aynen.
Doldurmaya getiriyor yani.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Biz Onun hakkında sana hiçbir şekilde bir prim vermedik.
Ben- Bir şey söyleyebilir miyim Öykü Hanım?
Yani bunu burada söylemene gerek yok.
Bu arada şunu da düzelteyim. Bana bağıran kendisiydi. Biz dış çekimdeydik. Siz önümüzdeyken. Kendini her yerde kameranın önüne attığı için ve ben orada boyum kendilerine göre daha kısa olduğu ezilip görünmediğim için orada boş yer vardı, yanınıza geçebilir miyim dedim. Geçtim. Sonra bundan da rahatsızlık duydu. Bir daha biz ikinci çekime geçerken bana böyle yaptı, sen burada oturamazsın yalnız, sen arkadasın. Aynı bu tavırla. Ben dedim ki ilk çekimde dedim burada oturmuştum, oturacağım.
musun şimdi
Kameraman da dedi ki bana Belis nerede oturacaksın? Ya oturdun yine orada otur. Bana böyle yaptı. Ya hadi çekil ya yaptı böyle.
Ha. Şura, elini vicdanına koy, katılıyor musun buna?
Ben de yaptım. O sırada bak doğrusunu söyle. Evet şurada bağırdım. O sırada kameraman dedi ki Belis sen nerede otursun? Adam bana soru soruyor. Arkada oturuyordu. Arkada oturuyor konuşuyor böyle. Canım benim ağzım var bana soruyor ya. Bir sus her şeye atlama dedim ya. Bunu demedim mi? Farklı bir şey söyledim mi? evet.
Şura ben- öyle mi?
Bunu bağırarak söylemiş olabilirim. Çünkü kendi çekil ya bilmem ne ya. Ya böyle konuşuyor.
Böyle mi konuştun?
Evet aynı böyleydi tavrım.
Şura sen yanımdaydın.
Şöyle bir şey var. Orada hani çok sıkışıktık bu arada. Hani o yüzden hani
Allah aşkına şu elini vicdanına koy rica ederim.
ben zaten vicdanlıyım bu arada.
Ay, evet, Sanki yalan söylüyorsun sürekli.
Neyse onu söylüyorum. Sonrasında zaten gelip hani bunun konusunu sen bize gelip söyledin.
Ben söylemedim, ben anlatmadım.
Böyle böyle oldu. Ben gelip hani hiçbir şekilde demedim ki evet.
Tamam, ben onun anlattığı tavırda mı konuşuyorum?
Bak, küçücük şeyi bile konu haline getiriyorsun.
Çekil ya falan gibi bir şey söyledim mi ben?
Hani hayır o şekilde şey yapmadı.
Doldurmaya çalışıyor işte herkesi.
Çok sıkıştığımız için o an tabii ki de bir tepki verdi ama kötü
Sen, sen bana çok iftira atmaya başladın.
tavrı çekil yaydı. Tavrı çekil ya.
Şöyle ki bu arada-
Ne iftirası ya?
Herkes arabadaydı. Terbiyesizlik yapıyorsun. Ben e, Öykü Hanım, bu arada ben buna girmek istiyorum.
Tamam oradaki tartışmayı biz burada görmedik.
Tamam işte şu anda yalan söylüyor.
Çok iyiydi ya. Niye gitti?
Bayağı iyiydi bu arada.
Onlar var ya bir haftaya
Ama Şura'ya baktı. O karıştırdı galiba.
Perinaz çok sakin hiç konuşmuyor ya.
Hayır, Şura'nın bence karıştırdığı bir şey yok.
Biraz konuşsun abi, çok sessiz
Bence Şura yanlış anlaşıldı.
Hayır, Şura değil. Belis'le Aliye şu anda birbirini
O şahit onlar.
Ha şahit mi ama Şura'ya sanki laf attı gibi.
Bak, o burada oturan Şura'nın tayfı var ya.
Ama ben Ayla'dan böyle bir çıkış beklemiyordum açıkçası.
Birlik olmuş, Aylalar sıkıntı yapıyor herhalde. Bir şeyden sesini yükseltmiş onları dile getiriyorlar.
Nasıl konuşuyor?
Sizin ortak bir konuşmanız var ki benim anlamak istediğim o aslında. Ee, Perinaz çok akıllı, çok iyi bir kız, kalbi de iyi. Onu oradan alalım.
Evet.
Ben demedim.
Ben dedim bunu.
Bu nedir mesela? Bundan ne anlamamız gerekiyor?
Bize de gruplaşma yok diyor.
Bunu Perinaz'a da söyledim. E, tam net bir arkadaşlıkları oluştuklarını düşünmüyorum aralarında. Dolayısıyla e, Perinaz'ın şu manzarada moralinin bozulacağını düşünüyorum ve bizim yanımızda daha iyi e, hissedeceğini ve daha mutlu olacağını düşünüyorum.
Sen bir dakika, sen şey mi sanıyorsun? Siz çok eğleniyorsunuz, biz çok kötüyüz.
Bağırma şu an.
Ben bu zamana kadar bak bir dakika hakkımızı yiyorsun.
Yanlış anlama sonuna kadar dinlemeden sözümü de kesme lütfen.
Bu zamana kadar ben sana o kadar iyi davrandım ki.
Dinleyelim.
Yani
Ben de aynı şekilde.
Ben sana kötüsün demedim ki.
Ben de bu arada.
Bir dinleyin ama.
Yanlış anlıyorsunuz hiçbir şeyi sonuna kadar dinlemediğiniz için.
Gruplaşma yok falan diyordu.
Tamam sen anlat, biz dinleyelim.
Bizim hiçbir insan ismi çıkmadı ağzımızdan.
Susarsanız dinleyeceğiniz bir boşluk oluşacak.
Biz seni yanımıza alalım şöyle böyle. Siz bunları yapıyorsunuz. Siz kulis yapıp siz...
Tamam susarsanız anlayacaksınız ve böyle yorumlar yapmayacaksınız.
Ben seni şu an net anladım.
Tamam susar mısın rica etsem?
Merak etme.
Tamam canım. Teşekkür ederim. Sizin aranızda Perinaz'ın mutlu olmayacağını düşünüyorum.
Tamam konuş sen de ama artık tamam hadi.
Çünkü kızın morali bozuluyor. Beliz kızın meçi hakkında neler yaptı burada. Ağlayacaktı. En son müdahale ettim.
Ağlayacak mıydı?
En son müdahale ettim.
Aa!
Ben herkesle anlaşıyorum. Çünkü e, konuşarak anlaşacağımı hiçbir e, Allah'ın kulu yok yani. Konuşarak anlaşan birisiyim.
Evet.
Ve empati de kuruyorum aslında. Ve herkes farklı kültürde, farklı ailelerde büyümüş. Onu şey yaptığım için aslında herkesle anlaşıyorum. Bu birincisi. E, şey Kerem'le ilgili evet bu sürekli bana şaka yaptı ama bu o kadar herkesle ilgili şaka yapıyor ki Barış'la ilgili de şaka yaptı. Ve ben şey dedim, artık ben buna güvenemiyorum ya, sürekli bizi kandırmaya çalışıyor falan dedim.
Biz kendi aramızda güldük ağlamadı kız yani.
Ee, kızlar da işte kızlar da şey yaptı. Ben biraz şey hareketlerim var. Ay seni şey yaparım falan.
Bile, o da o da bilerek yapıyor, bozuluyormuş gibi yapıyor.
Böyle bir hareketim, tatlı hareketlerim var.
Biliyor yani ciddi
Evet.
Müsaade et.
olmadığımı.
Şey,
Bunlar bugün yaşandı.
Ee,
yanına çekmeye çalışıyor işte.
Ben dünden bahsediyorum.
ama
Dünkü şurada hepimizin olduğu Kerem
bir dakika.
Peki.
muhabbetinden bahsediyorum.
Tamam ama işte e, işte siz de bunları söylediğinizde bana, ben de söyledim ki öyle bir niyeti yok.
Tamamla. Feyza'yı dinlemek istiyorum çünkü.
Çünkü herkesle ilgili öyle şey yapıyor, şaka yapıyor ve ben buna alınmadım gerçekten. E, ikinize de söyledim yani ben şey düşünmüyorum, öyle düşünmüyorum.
Tamam Feyza'cığım evet. Yani sen e, Perinaz'ın orada mutsuz olduğunu, e, çiftiyle ilgili bir olumsuz şakalar yaptıkları, şaka değil yani neler neler söylediysen ciddiye almışsın, onlar şaka olduğunu iddia ediyor. Devam et.
Ya ben empati yaptığımda ben e, öyle bir anda bulunmak istemezdim. Ya da yarın öbür gün ben Buket'in bana bunu yapmasını istemem, Meleğin bana bunu yapmasını istemem, ben de onlara yapmam. Çünkü e, her ne kadar yarışma da olsa birbirimize olan saygımızı da korumalıyız ve bence bu bir saygısızlık.
Ee, şimdi erkekler evine bağlanacağız. Ve e, kırmızı odalarla ilgili bugün yaşadıklarınız, Beliz mesela nasıl geçti? Hemen birer cümleyle.
Güzel geçti Öykü Hanım. Hiç beklemediğim insanlar çağırdı gerçekten. Ee, ben orada da söyledim ama e, nasıl diyeyim, Zaten kendi aramızda da konuşuyorduk. Artık bugün belki söylerim yani. İlk günden beri senin meçine yürüyor dedi az önce. İlk günden birbirimize söyledik. Ben de Barış'ı beğendim.
Ki.
O da Barış'ı beğendi. Sonra şakayla döndürdük sürekli. Ben üç gündür diyorum ki Barış'ı yanıma bir çağıracağım, bir bakacağım.
çok iyi
Demiyorum ki hoşlandım. Ama biri daha var aklımda. Erkekler evinde de söyledim sizin yanınızda Öykü Hanım. İki kişiyi beğendim dedim. Onlara bir bakacağım dedim. İsim vermedim. Yani burada onun meçi değil bir kere ve ben de onun meçine yürümüyorum. Anladın mı? Öyle çevirme olayı. Kırmızı Oda'ya ben hiç belli etmedim. Barış'a bir şey söylemedim yani. Çocuğa merhaba bile demedim.
Büşra'cığım ne oldu? Ne oldu hayatım?
Ne oldu?
Vereyim mi?
Büşra.
Çok Ne oldu?
Çok geriliyorum sadece.
Ne oldu?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bence şu an çok sinirlendim. Siz sabah olmadan baskı yaptığınız için bence.
Arkadaşlar evet, Hanım, ben de biraz yani geriliyorum böyle bir şeylerde. Bu konuda biraz kendimi eğitmem gerekiyor ama gerçekten ben de
Sürekli yok şey
Konu, konu ne şu anda? Neye gerildi anlamadım.
Hayır, çok tartışma yaşadık bugün ve çok strese giriyorum bu yüzden.
Ben böyle hani
Ben onların.
Böyle bir e, rahatsızlığın var mı?
Asla,
Hassasiyetin var mı?
Sadece yönetemedim, kusura bakmayın.
Bu süreç mi seni yordu? E, arka arkaya tabii çok uzun saatler, henüz alışık değilsiniz.
Demek ki bugün özel bir hassasiyet. O yüzden Muhtemelen.
Olabilir.
O yüzden
Ama özel bir sebebi yok değil mi?
Ben yapmadım değil mi bunu da? Onu bir teyit edelim de.
Asla, hayır.
Teyit edersin sonra. Biz de öğreniriz. Yani siz evde yaşadığınız sürece biz zaten bu konuda bilgileniyoruz. O yüzden kritikte bunu konuşmamıza gerek yok.